İfade ediyorum.
Peki Cumhurbaşkanım, dış basında e, Tayyip Erdoğan'la AK Parti'yi özdeşleştirerek Erdoğan'a oy vermeyin diyen basın yayın organları oldu. E, şu anda AK Parti'ye oy verenlerin ezici çoğunluğu da Tayyip Erdoğan bir milli mücadele yürütüyor ve biz bu yüzden desteklemek zorundayız dediler. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o milli mücadelede eli daha da güçlendi diyebilir miyiz?
Şu anda bunu şahsımla alakalı olarak değerlendirmek doğru olmaz. Ama buradan tabii bir şeyi iyi tespit etmemiz lazım. Acaba dünya medyası niçin bizim ülkemizle bu denli, bu şekilde ilgilenirken kendi ülkeleriyle ilgilenmiyorlar? Milli iradeye niye saygı duymuyorlar? Diyelim Erdoğan'ı yüzde elli iki ile Cumhurbaşkanı seçtiği halde seçtiği günden bugüne hala saygı duyamadılar. Manidar olan budur. Onlara bu soruyu sormak lazım. Sizin demokrasi anlayışınız bu mu? Niçin yüzde elli ikiye saygı duymuyorsunuz? E şu anda da işte yaklaşık yüzde elli ile Türkiye'de bir parti iktidar oldu. Kesin rakamlar da Yüksek Seçim Kurulu'nun dün akşamki açıklamalarına göre on gün içinde filan açıklanacak. Ama şu anda geçici neticelere baktığımız zaman yüzde elli gibi bir rakam gözüküyor. Ve buna yurt dışında kullanılan oylar da neticelendiği zaman öyle zannediyorum ki tamamen kesinleşecek ve Y S K neticeyi açıklayacak. Dolayısıyla buna da tüm dünyanın saygı duyması gerekir ve tüm dünyada da böyle bir olgunluğu ben pek görmedim. Nadide bazı yerleri bir kenara koyarsak hamdolsun çok olgun bir seçim geçti ve çok kısa zamanda da neticeler hemen hemen yani saat on iki olmadan biliyorsunuz netleşti. Onun için milletime de şükranlarımı ifade ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.